Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ve bağlandık.
Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize
Hazır mısınız? Sürpriz.
Buray buraya bu.
destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Ada Masalı'nın yakışıklısı Poyraz ve güzeli Haziran.
Gençler.
Oho, çoktan bağlandık.
Haziran'dan çok güzel kamera arkası görüntüler geldi.
Hadi ya.
Geriden geldik ya.
Bizler de hemen sizlere sunuyoruz.
Nasıldır?
Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendinizse yorumlarda
Keyifler nasıl?
Bizim donuyor şu an.
yazarsanız çok seviniriz. İyi izlemeler.
İnternet tabii dağların bayırların içerisinde çekmiyor.
Ben içeride daha havalıyım.
<laughs>
Burada önümü göremiyorum.
Şu an şu an bizim olduğumuz yerde çekmiyor galiba. Geliyor mu sesim?
Neredesiniz? Çok mu uzağız?
Ne?
Sen Kıbrıs'ta mısın?
Çok mu uzaktasınız? Neredesiniz? Ben yok, Meksika'dayım.
Bizim bayağı dağ, dağ tepesindeyiz ya.
Bayağı ya çekmiyor.
Sen hala
Dur bakalım, sesiniz
Meksika'da.
Meksika mı?
gelir yakından, bir dakikacık. Sesiniz geliyor, bir saniye, neredesiniz? Nerede?
Bir yerden tanıyorum.
Aa, Ali Bey'in o.
Aa! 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 Boşuna internet yazar.
Ben kapatayım, benim internetim yok.
Fark etmez. Fark etmez.
Hemen geldim.
Evet, sürprizimiz buydu. Ben beğendiğiniz umarım. Biz e, dizi, dizi setindeyiz. Aşağı. E, size bir sürprizimiz olacak.
Yine dışlanıyordunuz.
E, ama ne kadar detay verebiliriz? Veremeyiz değil mi? Sürpriz bozulmasın. Ne diyelim?
Çift gökkuşağı çıkar.
O detayları bence anladık artık. Bir kuple verelim şarkıda.
Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda yürüyünce, yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.
Evet, verelim mi?
Arkadaşlar bu haftaki episodu, bölümü kaçırmayın. Benden size tavsiye. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Ee,
Hoşçakalın.
bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Saçı.
Saçın çok güzel. Dur daha kapatmadım. Dur kapatamadım. Nasıl kapamadım bunu?
Şarkı.